Oy ne güzel bir gün. Acaba dükkana müşteri gelmiş midir? Allah Allah. Aa, bu arada ben sizi unutuyordum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olun. Bildirimleri de full açın. Bugün Minecraft 1 çekiyoruz. Yani hayatta kalma serisi 1. Şu an köyümüzdeyiz. Köyümüz yapılıyor. Neyse ya, bakalım şu sandığımıza kaç. Şöyle bakın. Şöyle biraz da altınımız var. Neyimiz de işte paramız. Şöyle aç kapa yaptık. Kim? Uy, bayağı müşteri gelmiş. Kaç gelmiş? 3, 3, 6 tane gelmiş valla. Eşya var bize. Kardeşim bir durun, sakin olun be. Bakın diyorum kazandığım paralar. Buyur kardeşim, sen ne istiyorsun? Ben bir tane televizyon alacağım. 6'da olsun mu? Evet. İyi tamam, bir dakika. Bir tane ha. Kardeşim bak. Soma da lan. Tamam. Al bakalım. <laughs> Herifin kafası kadar çıktı. Anam bu çok büyük. Borcun 2.64'lük şey para. Elmas elmas pardon, elmas ver. Abi al. Ver bakalım. Oy. Vallahi iyi iş gidiyor. Var ya. Hadi tamam kardeşim, sen kaybol. Arkadaşlar manyağa bakın be, ton. Nereye gitti kurdu televizyonu, neyse. Buyurun beyefendi, siz ne istemiştiniz? Ben bir tane bilgisayar seti alacağım. Bekle lan. Üçlü mü? Evet. Anam 31. Ne istemiştin? Bilgisayar seti. Neyse lan. Bak, bak, bak. Allah bozulmuş lan bunlar. Arkadaşım kusura bakma lan. Bilgisayarlar bozuk. Allah Allah, bozulmuş ya bu bilgisayar. Bak veriyorum ha, bozulmuş.
Kardeşim bak bozuk ha. Haberin olsun. Yok ya, ben almayacağım ya da vazgeçtim. Şu olmuş ya bunun rengine. Neyse kardeşim, ben sonra onu ayarlarım. Ne istiyorsun? Yapacak bir şey yok. Ben de demir alayım. Demir mi? Bir dakika, bir demir. Demir, aha. Kaç tane istiyorsun kardeşim? 3. 3 mü? Ha, 4. Tamam kardeşim. Bekle. 60 tanesini şuradan ayırıyorum. Tamamdır. Al kardeşim. Al bakalım. Demir 5 TL olduğuna göre 5, 10, 15, 20. 20 TL ver kardeşim. Tamam. Al kardeşim. Tamamdır. Tamamdır kardeşim, gidebilirsin. Hadi lan. Gitmiyorum. Bak döverim ha. Ağzını burnunu kırarım. Gitmiyorum lan. Geri ver lan. Geri ver lan demirlerimi. Ver. Ver lan geri, geri demirlerimi. Almış mıyım? Almışım. Gerizekalı. Git lan. Bak döveceğim ha. Yo, gitmiyorum. Gelsene bir birader sen gelsene şuraya benden. Ne oldu? Döveyim mi lan seni? Bak döverim ha. Hadi döv lan. Sıkıyorsa da. Al lan sen. Aa, vurma. Al sen. Al al al. Gel lan. Hadi lan. Bir şey yap. Hadi. Hadi vur lan. Adam. Burada fena vur. Ben sana gösteririm şimdi. Gel lan buraya. Bırak beni. Gel lan buraya, gel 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 gel. Al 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 al. Vurma, acıyor. Herife bak be. Burada dur. Bir dakika şuradan. Yukarıya çıkayım ben hele. Mahmut abiden izin alayım bir dakika. Mahmut abi. Mahmut abi, çatıda çıkıyor ama. Tamam lan, çık. Bir şey karıştırma ama evimde.
Elmaslarını mı çalsam, yok ya. Mahmut abiyi severim ben.
Dur, doğru yapma kardeşim.
Mahmut abi çatına çıkıyorum ha. Şu herifi aşağıya atayım da. Allah Allah ya. Bırak beni. Burada dur. Şunu bir kır. Kimlerle uğraşıyoruz be?
Ortam bir sakinleşsin. Abiyle beraber döneriz hepimiz. Sonra ablan yan yanından hop bizim odaya. Her şey yolunda.
Al bak. Geberdim mi lan? İnşallah gebermiştir. Hadi Mahmut abi ben gidiyorum lan.
Başka her yer akıllarına gelebilir. Akıllarına gelmeyecek.
Bak düşmüş düşmüş. Sen de dur da aklın başına gelsin. Bir bak be. İnsan durduk yere neler yaptırıyor. Ahmet nerede bu arada ya? Ahmet. Bu arada. Neyse. Buyurun beyefendi, ne istemiştiniz? Ben 4 tane elmas istiyorum. Bakayım elmas var mıymış bizde? Kardeşim elmas yok. Pardon, golden apple istiyorum. Büyülü mü? Büyülü. Kaç tane? Bir tane. Bir dakika.
Ya yeter bre. 20 dakika oldu resmen.
Tamamdır. Al kardeşim. Bak kapatıyorum ha, bunu veriyorum size. Sana Kapatıyorum.
Biliyor musun bu?
Ver lan parasını. Kaçtı bu? Ha. 10 elmas hadi ver ya. Çok pahalı söyledi kardeşim.
Bir seviye biliyor musun?
Bak döverim ha seni. Ver lan paramı. Tamam veriyorum lan, kızma. Bak kardeşim. Tamamdır. Neyse. Şöyle koyayım şunu da. Hadi bakalım herkes alsın. Dağılmıyoruz. Dağılmıyorsunuz mu lan? Bak. Öbür herif gibi yapayım lan. Gel. Oğlum gel gel. Oğlum bak döverim ha. Vurma. Siz burada durun durun. En sonunda bana kılıcı getireceğiniz. Üf neyse be. Güzel satış yaptık şimdi. Uy. Ne yapıyorsun kardeşim? Televizyon izliyorum. Bak bak bak. Ne izliyor? Bak bak. Şuna tıkla şuna. Bak şuna tıkla. Şuna tıkla neyse. Biz evimize gidelim, kılıcımızı alalım.
Satış yaptık. Şimdi bugün ne yapacağımızı ben bilmedim be. Şöyle bir şeyler yapalım. Bak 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 bak. Ne yapıyor daha? Dağınıyorlar lan. Ya kardeşim ya. Sen daha gitmedin mi? Bak git git. Kardeşim git ya. Aman be ne kızıyorsun, gittim. Neyse. Hadi, hadi kardeşim kaybolun kaybolun. Ben kapatıyorum dükkanı ya. Bütün gün sizden mi uğraşacağım? Gidip biraz şuradan bir tavuk gibi şeyler keseyim ya. <clears throat> Bu arada videoyu beğenip kanala abone olun. Şuradan geldim şunu. Şu demirler şimdilik kestimde kalsın. Şöyle 2-3 tane bir şey avlayayım. Aa bak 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 bak. Şu güzel görünüyor. Oy aldım. Oy. Pişmiş tavuk. Oy. Yerim yerim. Bununki pişmiş çıkmadı be. Bununki çiğ et çıktı. Çiğ biftek. Bak bu hala gitmemiş ya. Neyse. <clears throat> Şunlar şurada dursun. Şöyle bir tam. <coughs> Oy, oy doydum ben. Allah yağmur başladı. Gidin lan evlerinize. Müşterileri gidip koyum ya, dükkandan ıslanmasınlar. Kardeşim bak televizyonum bozulacak. İş olmaz. İyisen bile. Ama bu herifte daha gold yapılmıyor. Bak kardeş gidin lan, gitmiyoruz. Bize malzeme ver. Hadi yeter lan bak. Sinirleniyorum. Kardeşim gider misin? Bak vuracağım ha. Allah Allah. Al al al. <clears throat> Neredesin lan? Ha buradasın. Döveyim mi oğlum seni? Bak döverim ha. Dükkan sahibi benim ha. Gelin lan buraya, gelin gelin. Başımın belaları. <clears throat> Gelin lan buraya. Sen burada kal.
Sen benden kal. Sen adın ne sen? Sen benden uyursun. Sen benden kal. Oğlum niye böyle bir yamuk bir şey oldun ha?
Akşam yemeğe iniyormuş.
<clears throat> Şöyle dur. Bak çapraz dur. Aa öyle dur. <clears throat> Bunu da komşu Mahmut'a koyayım ya. <clears throat> Bak hasta olacağım. Eve geçeyim en iyisi. <clears throat> Sen adın ne bakalım? Benim adım Ahmet. Öyle mi? Aferin Ahmet.
Arkadaşlar neden anlamıyorsunuz? Gerçekten olmaz, yapamam yani.
Neyse Ahmet, ben uyuyorum galiba. Of ya. Yağmur da yağıyor. Ne yapayım ben? Canavarlardan da savaşamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün size birlikte satış yaptık dükkanımızda. Ben onu önceden kurmuştum. Videoda yokken video çekmemiştim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Burada Ahmet'in benden kalmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ne olur kalayım. Yo valla. Arkadaşlar söylesin. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bir sonraki bölümde bir şeyler Ahmet'in gelmesini istiyorsanız gidip şöyle yarın bir yere gideriz. Hoşçakalın. Bay bay.